Efendim herkese merhabalar. Biz hepimiz Lübnan'a kilitlenmişken aslında terörist İsrail Gazze'yi işgal planını, daha doğrusu Gazze'de işgal planını muhkemleştirmeye başladı. Biz e, Yahya Sinvar'ın e, ölümüyle ilgili spekülasyonlar yayıyorlar. Bu konuda e, açık ve net söyleyeyim, Filistin kaynaklarıma ulaşmada güçlük çekiyorum. Ancak e, ulaşabildiğim e, arkadaşlarda böyle bir izlenim edinmedim. Çünkü e, aşağı yukarı onlarca yıl e, savaş ve çatışma bölgelerinde meslek icra ettiğim için, yani bir ölmesi gizlenen liderle ilgili soru sorulunca e, o örgütün, o harekatın, o direniş grubunun refleksini az biraz anlayabiliyorsunuz konuşmalarından, ses tonundan, yüz yüzeyseniz mimiklerinden. Yahya Sinvar'ın öldürülmesi İsrail'in bir kara propagandası olabilir ve Gazze'lileri kendilerine mahkum etmek için, Gazze'lilerin Hamas'a karşı isyan e, başlatmak için bunu yapıyorlar. Ancak esas İsrail'in yaptığı şey şu: Gazze'nin kuzeyini tamamen işgal edip İsrail topraklarına katmak. Zaten e, medyada yansıdı. Generallerin projesi diyorlar. Emekli generaller yapmışlar bunu ve bu e, proje gereği, e, projeye göre Gazze'nin kuzeyi tamamen İsrail'in elinde olmalı ve Gazze'nin günlük ihtiyaçları, yaşam döngüsünü sağlayacak gıdadan enerji, ilaçtan giyime kadar hepsinin buradan Gazze'ye gitmesi lazım. Böylece Gazze'liler İsrail'e hem e, sağlık hem e, yani hem mideden hem kafadan İsrail'e bağımlı hale gelmesi durumunda ancak Gazze'nin, e, Filistin'in e, deki Hamas'ın etkisini kırabileceklerini düşünüyorlar. Bu bir tez ve bunu uygulamaya başladılar arkadaşlar. E, Lübnan'a bütün dikkatleri terörist İsrail Lübnan'a çekerken Gazze'de bu adımlar atıldı. Gazze gidiyor. Hatırlarsanız yedi Ekim'den bu yana Gazze ile ilgili konularda hep söylüyordum. Gazze'de kaybedecek ama Filistin devleti kurulacak. Gazze'nin e, önemli bir bölümü kuzey kesimi işgal ediliyor. Bu e, Aşkelon tarafı ve Siderot tarafları işgal ediliyor. Askeri bölge haline getiriliyor ve Siyonist teröristler oraya yerleştirilecekler. Üniformalı teröristler. Lübnan'a geldiğimizde Lübnan'da durum daha vahim. Lübnan'da bugün e, akşam saatlerine kadar e, bekledim. Yani e, İsrail saldırıları duracak mı, ne zaman duracak diye. Fakat akşam saatlerinde seyredildi ve şimdi size video hazırlıyorum. Şu ana kadar yaklaşık e, iki yüz yetmiş civarında Lübnanlı sivil öldü. Müslümanlar şehit edildi. E, yedi yüz civarında yaralı var. Bu yaralı sayısı artacak. Enkazlar kaldırıldıkça ölü sayısı da artacak maalesef.
Ve, ve maalesef yine İslam dünyası denen aslında liderlerinin tamamı neredeyse birer kukla olan, Orta Doğu için söylüyorum. Orta Doğu kelimesini kullanmak istemiyorum ama Arap devletleri için söylüyorum. Neredeyse tamamı birer kukla olan Arap devletleri bu vahşete arkadaşlar göz yumuyorlar. Hatta Birleşik Arap Emirlikleri gibi, Suudi Arabistan gibi, hatta hatta inanmayacaksınız Mısır gibi aşağılık diktatör, Arap diktatörlükleri bu vahşete ortak oluyorlar. Defalarca söyledim. İsrail'deki savaşı İsrail'i finanse eden, Filistinlileri katlettiren e, Birleşik Arap Emirlikleri'dir finansal olarak. Neden Arap diktatörler Hamas'a böyle karşı? Arkadaşlar Hamas şu duvarı yıktı. iki bin altıda gidilen seçimlerde Arap halkının irade beyanını ortaya koydu. Yani halk bütün dayatmalara rağmen Filistin Kurtuluş Örgütü ve El Fetih'e yerine Hamas'ı tercih etti. Yani Arap halkı şunu gördüler, diktatörler, Arap halkı serbest bırakılınca kendi tercihini yapabiliyor. Ve bu onların korkulu rüyası oldu. Bütün hanedanların korkulu rüyası oldu. Bu arada Katar bu konuda çok müsterih. Katar çünkü kendi halkıyla barışık olan, kendi halkına karşı inanılmaz, yani Orta Doğu'ya göre inanılmaz demokratik hak ve hürriyetleri sunan ve birçok Batı Avrupa ülkesinden daha ileri haklar süren bir ülke. O yüzden Katar bu konuda hiç çekinmedi. Hamas'la ilişkilerini hep diri tuttu. Fakat Körfez ülkeleri, Bahreyn, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır, bu diktatörlükler Hamas'ın halk gücünden korktu ve kendi ülkelerinde eğer halk uyanırsa sonlarının ne olacağını gördüler. Zaten bunun pratiğini Mısır'da yaşadılar ve ısrarla Hamas'ın Müslüman kardeşlerin silahlı kanadı olarak göstermeye çalışıyorlar. Arkadaşlar Hamas'ı çok iyi bilen, bakın iyi bilen değil, çok iyi bilen bir Türk gazeteci olarak söylüyorum. Hamas'ın bu anlamda, tekrar söylüyorum, bu anlamda İhvan-ı Müslim'inle hiçbir alakası yok. İhvan-ı Müslim'in de ayrıca silahlı mücadeleyle hiçbir ilgisi yok. Hamas çok başka bir yorum. Evet, etkilenmiş olabilir mi Hasan el-Benna'dan veya İhvan'dan? Hangi İslam ülkesi, Sünni Müslüman, hangi Sünni Müslüman etkilenmedi sorusuna cevap vermemiz gerekiyor. bin dokuz yüz otuzlarda başlayan bu hareket bütün İslam dünyasını etkiledi. Çünkü İslam dünyası Osmanlı'nın yıkılmasıyla birlikte bir umutsuzluk, bir atalete düştü ve yeni bir şeyler söyleyen bir Müslümanlar çıktı bir yerlerde ortaya ve insanlar bu yeni şey, sözlere kulak kabarttılar, kulak astılar ve dinlediler. Bu da ne oldu? Arap diktatörlükleri, İslam dünyasındaki diktatörlükleri yerle bir etti. Hatta ve hatta size açık ve net söyleyeyim. İran devriminin etkilendiği, Hümeyni'nin kitleleri harekete geçirmesinde en büyük etki Hamas'ı, Estağfurullah, İhvan-ı Müslümin'in yani Müslüman kardeşlerin teorisidir. Ali Şeriati'yi Ali Şeriatı yapan e, Müslüman kardeşlerin teorisyenliğidir. Ali Şeriat'ın ilham kaynağı da odur. Dünyadaki, İslam dünyasındaki bütün Müslüman hareketlerin, bütün Müslüman özgürlükçü hareketlerin ilham kaynağı bu anlamda Hamas'tır diyebiliriz. Evet demeliyiz çünkü ilk başlangıç yapan oydu. Şimdi tekrar konumuza gelelim. Arkadaşlar hatırlarsanız aylar önce söylemiştim. İsrail'in ikinci hedefi terörist İsrail'in Lübnan'ı işgal etmek. Lübnan'ın kuzeyini yani o güney taraflarını hepsini boşaltacak. Ee, ve adım adım oralarda askeri bölge ilan edilecek. Çünkü bu, bu e, Siyonizm denen ruh hastalığının bir ideolojisi var. Süleyman Mabedi'ni, sarayını, biz saray diyoruz ki saraydır, onlar tapınak diyorlar. Orayı işgal edecekler, yeniden inşa edecekler. Onun için de, bakın onun için de Lübnan'ın, Hazreti Süleyman'ın Lübnan'da getirdiği sedir ağaçlarından yaptığı için bu o Siyonizm ruh hastalığı oradaki sedir ağaçları getirip e, Süleyman Mabedi'ni yapacaklar. Ve bunun için de Lübnan'ın e, o bölgelerin işgal edilmesi gerekiyor. Onların sakat inancına göre. Şimdi bunlar böyle hastalıklı bir ruh halindeyken egemen güçler ne yapıyor? Egemen güçler yani transatlantik, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Avrupa Birliği, Kanada, Avustralya, Japonya hepsi ama hepsi katıksız ve çok net bir şekilde terörist İsrail'i destekliyorlar. İsrail'in terörizmine ortak oluyorlar. Bugün Lübnan'da öldürülen, Filistin'de şehit edilen her insanın kanında Amerika Birleşik Devletleri'nin, İngiltere'nin, Fransa'nın, Almanya'nın, İtalya'nın, Belçika'nın, Japonya'nın eli var. Kanada'nın eli var, Avustralya'nın eli var. Bunlar Siyonizmi böyle kudurttular. Hizbullah'a gelince Hizbullah hiçbir şey yapamıyor. Çünkü Hizbullah'ın başındaki artık eminim hain. Nereden eminim? Dün e, terör örgütü İsrail'in e, başbakanı ilan ettiği terörist Netanyahu şunu söyledi. İnternete girin bakın vardır. Türkçe'ye de o haber çevrildi. Bütün internet sitelerinde aşağı yukarı e, yer aldı. Netanyahu demişti ki e, Hizbullah'ın lideri Hasan Nasrallah bizim hedeflerimiz arasında değil. Tekrar söylüyorum. Netanyahu demişti ki Hizbullah'ın lideri Hasan Nasrallah bizim hedeflerimiz arasında değil. Peki sen masada diplomatik görüşme yaptığın sivil bir insan olan İsmail Haniye'yi niye şehit ettin? Demek ki burada çok net söylüyorum. Şia ile e, terörist İsrail arasında fiili ve resmi veya gayri resmi bir anlaşma, bir uyuşma söz konusu. Çıkar uyuşması söz konusu. Hizbullah terör örgütünün e, içerisindeki özellikle e, İbrahim Akil gibi Sünni Müslümanlara karşı kardeşçe davranan ve Sünni Müslümanlara kardeşlik elini içten uzatan insanların şehit edilmesi, Hizbullah'ın bütün üst düzey komutanlarının öldürülmesine rağmen Hasan Nasrallah'a dokunmaması ve bunu ilan etmesi Bir daha şunu gösteriyor. Nasrallah size söylediğim gibi Hizbullah'ın başındaki İran'ın valisidir. İran'ın çıkarlarını temsil eden bir adamdır ve Hizbullah'ı baskılamak için Lübnan Bağımsızlık Hareketi'nden çıkarıp İran e, aparatı yapmak için görevli bir şahıs. Ve maalesef e, Gazze'de biz Lübnan'la böyle yoğunlaşırken Gazze'nin çok büyük bir bölümünü İsrailler art, işgali artık fiili hale getirdiler ve burayı askeri alan ilan ettiler. Geçmiş olsun, yazıklar olsun, hepimize yazıklar olsun. Eğer Allah bu zulme rağmen bizlere merhamet edecekse, yani hakikaten Allah'ın merhameti çok büyük be. Evimizde oturup sıcak koltuklarımızda, sıcak yuvalarımızda Gazze'cilik, e, Hamasçılık yapıyoruz veya daha doğrusu katledilen, soykırıma uğrayan Filistinliler edebiyatı yapıyoruz. Yazıklar olsun bize. Cidden yazıklar olsun. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim.